Değerli dostlar merhaba. Bugün sizlere Sosyal Uyum ve Gençlik Katılımı Projesi nedir? Proje kapsamında gençlik merkezlerinde neler yapıyoruz? Kısaca bunlardan bahsedeceğim. Sosyal Uyum ve Gençlik Katılımı Projesi, Gençlik ve Spor Bakanlığı ile Birleşmiş Milletler Çocuklara Yardım Fonu işbirliği ile Suriyeli nüfusun ülkemizde yoğun yaşadığı yerlerde yürütülmektedir. Proje, Suriye uyruklu nüfusun yoğun olduğu il ve ilçe merkezlerinde bulunan Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı gençlik merkezlerinde uygulanmaktadır. Proje kapsamında savaş nedeniyle ülkemize göç etmek zorunda kalan, ülkemizde bulunan Suriye uyruklu nüfus içerisindeki gençlerin ve yakınlarının Türk toplumuna entegrasyonu, sosyal hayata dahil olması, iki toplumun birliği ve bütünlüğü için Ensar ve Muhacir kardeşliği temelinde çalışmalar yapılmaktadır. Çalışma ve sorun alanımızın merkezinde resmi eğitimden uzakta kalan, sokakta çalışan, suça sürüklenme, ihmal ve istismara uğrama tehlikesi bulunan Suriye uyruklu gençler bulunmaktadır. Bu çalışmalar gençlik merkezlerinde alanında yetkin olan, gençlere yetenek ve kabiliyetlerini keşfetmeleri noktasında ayna tutan, danışmanlık yapan psikolog, sosyal çalışmacı ve tercüman meslek elemanları eliyle gerçekleştirilmektedir. Değerli arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Gelecek videomuzda sosyal çalışmacılar neler yapar konusuyla karşınızda olacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.